İslam ve Hristiyanlık arasındaki farklardan biri Hazreti Lut'un konumuyla ilgilidir. İslam'a göre Hazreti Lut kavmine gönderilmiş bir peygamberdir. Onları ahlaksızlığa karşı uyarır ancak sözünü dinlemedikleri için kavmi helak edilir. Hristiyanlıkta ise Lut peygamber değildir. O bir süre amcası Hazreti İbrahim ile birlikte yaşadıktan sonra Sodom'a yerleşir. Ancak Sodom ve Gomorra ahlaksızlıklarla doludur. Tevrat'a göre Tanrı bu şehirleri yok etmeye karar verince iki melek gelir ve Lut'a şöyle der: "Karınla iki kızını al, hemen buradan uzaklaş, yoksa sen de canından olursun." Lut doğru bir kişi olduğu için Tanrı'nın gönderdiği melekler onu ve ailesini kurtarır. Ancak eşi arkaya baktığı için tuzdan bir heykele dönüşür. Kur'an'da ise karısının helak edildiği bildirilir ancak heykele dönüşmesi gibi bir anlatım yer almaz. Ayrıca Tevrat'a göre sonrasında Lut'un kızları ona içki içirip ondan çocuk sahibi olur. Bu anlatı da Kur'an'da yer almaz ve Müslümanlar tarafından genellikle reddedilir.